Sıra bana. Bak.
Arkadaşlar merhaba. Biz bugün Ata'ya bir tane kitap aldık. Ata kitabının ilk önce ilk sayfasını göster bakalım arkadaşlar bir görsün.
Bu
Kitabının adını görsünler. Böyle bir kitap. Gezi kitabım. Hayvan Yuvaları değil mi oğlum? Kitabımızın ismi. Okuyacağız şimdi. Sizler de görün istedik.
önce atları buluyor.
Evet, Ata şimdi bize tek tek kitabını anlatacak.
Burası ne?
Evet Atacığım, orası nedir bir bakalım. Neye benziyor?
Kümes.
Kümes mi? Bir bak bakalım içinde ne var?
Hı.
Kitabımız açılıyor arkadaşlar, bakın. <gasps> Ne bunlar?
Tarla at.
Taylı at. Atın yavrusuna ne denir?
Taş.
Aferin oğluma. Atlar nerede yaşarlar Ata?
Burada kemette.
Kümes değil, ahır değil mi? Ahırda yaşarlar.
Allah
Evet. Bakalım burada ne varmış diğer sayfamızda. Ay inanmıyorum. Onlar nedir öyle?
Tavuk.
Tavuk. Evet, tavuklar nerede yaşıyor Ata?
Kemet. Kemette.
Evet, kümeste yaşarlar. Tavukları bize ne yapıyor? Biz tavuklardan ne alıp yiyoruz?
Kızlarında ses çıkarlar. Burada yer.
Yumurta değil mi? Evet. Yumurta çok sağlıklıdır değil mi oğlum?
Hı.
Evet, her gün bir tane yumurta yiyeceğiz değil mi? Çocuklara söyle. Söyle çocuklara.
Süper. Bak burada da kabalar.
Tamam. Bakın ay anneciğim, burada ne var böyle bakalım. Oo, kurbağalar değil mi? Kurbağaların yavrularına bakın, küçücük.
Kadardan.
Kurbağalar nerede yaşıyorlar?
Kemette.
Göllerde yaşarlar değil mi?
Yerlerde
Göllerde suyun içinde yaşarlar onlar. Başka ne yaşıyormuş bakalım? Aa, bakın burada ne var? Ördekler de var, vakvaklar da var, yavruları da var. Onlar da suyun içinde yaşıyor arkadaşlar.
Aa, tatlı patlamış.
Evet, bu da traktör. Çevirelim bakalım başka ne varmış? Bu ne böyle Ata, bu kocaman şey? Ağaç değil mi?
Aa,
Ağaçta neler yaşarmış? O ne?
buna.
Adı ne onun?
Hale.
Sincap.
Simbam.
Evet, sincap bak yuvaları burada. Bu oyuklarda yaşıyorlar değil mi? Yuvalarında yaşıyorlar. Bakın arkadaşlar, burayı oymuş sincap, içinde yuva yapmış. Değil mi oğlum? Burada ne varmış? Bakalım bir ilk önce kapatalım. Burası böyleymiş. Sonra açıyoruz, bakıyoruz. İnanmıyorum, içinde tavşanlar. Tavşanlar nerede yaşıyormuş? Yerin altında yaşıyorlar arkadaşlar.
Aslında çabuklar, çabuklar, çabuk.
Evet, tüyleri böyle kabarcık, püfüdük püfüdük tüyleri var değil mi tavşanların?
Çok güzel. Kendilerine yuva yapmışlar yerin altına.
Aa bak aradım öyle.
Dur, acele etmeden gidiyoruz Atacığım. Bunlar da ne böyle?
Onu da
Arılara bak. Arılar nerede yaşıyor?
kim etti?
Kovanların içinde, değil mi? Ne yapıyor onlar kovanın içinde? Biz yiyoruz ya, çok tatlı.
Bak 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 bak.
Bal yapıyorlar. Evet.
Da bak.
Evet, bal çıkartıyorlar. Biz de ham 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 yiyoruz. Ballar çok tatlıdır, çok sağlıklıdır, değil mi?
Hı?
Yiyeceğiz onları da. Kapatalım kümesimizi, şeyimizi de, kovanımızı da.
Aa karda mı?
Ay, burada ne? Her yerde kar var. Bakalım. Kar. Neresi burası? Kutuplar, değil mi?
Kutuplar.
Kutuplarda neler var? Kimler var bakalım? Kutuplarda kutup ayıları yaşar arkadaşlar.
Kutup ölürsünüz.
Onlar soğuğu severler.
Hı?
Hep soğuk yerle yaşamayı severler.
Aa kındılar.
Bunlar da ne? Karıncalar. Çöl karıncaları bunlar. Sıcakta yaşamayı severler. Sadece sıcak olan yerleri tercih ederler.
Bunlar da batı katarlar.
Bakar mısınız?
Bunlar da batı katarlar.
Yerin altında. Yok anneciğim, bunlar bal yapamazlar. Bunlar çalışkan karıncalar galiba. Değil mi? <laughs> Sadece çölde yaşıyorlar.
Ki şey laplak tutuyorlar.
Bakalım. Evet, yaprakları taşıyabilirler. Bunlar da ne? Ata bu neymiş böyle? Bu ağaç. Ağaçlar, ağaçların içinde sincaplar var. Gördük. Başka ne varmış? Bunlar susamurları. Aa, bunlardan getirdiklerini kunduzlar da var. Kunduzlar çok kemirgen hayvanlar değil mi Ata? Nasıl kemiriyorlar dişleriyle, göster bir bakayım. Kıt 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 kemiriyorlar bütün her şeyi arkadaşlar, bakın. Ağaçları nasıl kemiriyor bak, elini çek anneciğim, görsün arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın bakın nasıl tutmuş böyle ağacı kemiriyor. Buradan ağaç suyun içinden akan dal parçacıklarını taşıyorlar.
Aa bak bak.
Yuvalarına götürüyorlar. Bakın yuvasını ata açtı, gördünüz mü? Bakın böyle kapalı, ata yuvasının içine bir açtı ki bakın yuvaların içine kadar dolu. Bütün parçaları toplamışlar, odun parçalarını.
Burada da var.
Burada ne böyle? Burası bir deniz. Burası okyanus.
Aa gene bu
Okyanusta neler varmış böyle ya? Deniz altında bak bak, palyaço balığı bu. İnanmıyorum.
köpek balıklar.
Birçok hayvan var. Bu da köpek balığı. Bu Neymiş? Yengeçlere bak Ata. Ne kadar çok hayvan var.
Anne bu ne böyle?
Arkadaşlar köpek balıkları, rengarenk balıklar.
Bu ne böyle?
Bakın palyaçolara bakın. Bu ne böyle? Yosun. Oo, çok güzel. Deniz anası da var. Çevirelim bakalım.
Aa kapı bak kapı kapı.
Bunlar neymiş böyle? İnanmıyorum Ata. Burası yağmur ormanları burası.
Kapı.
Yağmur ormanlarında kimler varmış? Maymunlar var.
Aa kadar adamla bak.
Gördünüz mü? Bunlar ne? Yarasa oğlum bunlar. Minik yaprakların arasında saklanmışlar.
Bu
Yağmur ormanlarında yaşıyorlar.
ne ses? Fare fare.
Evet, neymiş bu? Bütün hayvanları yuva yapmazmış. Bazıları gezinirlermiş ve her gece başka yerlerde yatarlarmış.
Aa! Kında gördüm bir.
Karınca da var, evet, bakayım. Ah, bir tane de karınca var burada. <gasps> Bu ne böyle? Yağmur ormanlarında çok değişik hayvanlar var. Papağanlar da var bak. Papağan gördüm ben. Maymunlara bak.
Ay elim masada, elim masada, kında elim masada, elim.
Leoparlar var, leopar. Elini ısırdı arkadaşlar, Atanın elini ısırdı. Bakalım başka ne var? Ve kitabımız bitti, gezi kitabımız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Çekildi baba.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Kendine de bakalım. Baba.